Konumdan da mı anlamıyorsun sen ya? Resmen tur atıyoruz. Hayır yani dün mü geldin İstanbul'a? Nasıl şoförsün sen?
Dün değil bugün geldim. Şoför möför de değilim.
Ay tamam anladım. Müştemilat takımındansın.
Müştemilat takımı derken?
Sağdan buradan sağdan. Sağdan.
Allah'ım sabır ver ya Rabbi.
Bekle burada kısa sürecek.
Vitaminsize bak lan. Müştemilat takımıymış. Arka tarafımı fenomen.
Nerede o patronun?
Şurada.
Kızım abin basılmış. Sen nasıl buraya geldin ya? İnternet yıkılıyor. Sen kimi boynuzluyorsun pislik? Sen peki? Sen paçoz. Sen kimin köpeğine kuyruk salladığını zannediyorsun?
Bir kendine gel, sıktın ya.
Sen göreceksin sıkmayı. Nasıl sıkılırmış sen göreceksin.
Damla, baydın ama. Bırak bu babasının kızı ayaklarını. Komik oluyorsun.
Komik oluyor. Komikse gülsene.